Dediniz ya aslında diplomasiyi de şekillendiriyor ama hani Filistin ateşkesinde belki bir nebze dizginledi ama şimdi ateşkese rağmen devam eden bir saldırı var. Bu nasıl bir ateşkes Hasan Hocam? Ve bu şekilde bu kadar kırılgan bir halde devam edebilecek bir ateşkes mi bu?
Evet, yani bu şekilde tabii ki devam etmez ama yani buradan da şunu anlıyoruz. Yani bu İsrail'in dünkü saldırılarından biliyorsunuz birçok çocuk, yaşlı kadın saldırılarda hayatını kaybetti. Bu saldırılardan şunu da anlıyoruz. Aslında ateşkes halen tam anlamıyla oturabilmiş değil. Yani bir biliyorsunuz garantör ülkeler konusu var. Henüz hangi ülkenin nasıl bir pozisyon alacağı sadece ateşkeste uzlaşıldı ve rehine takasında uzlaşıldı. Diğer konular da biz hatırlarsanız yine sizin yayınlarınızda konuşmuştuk. Kademe kademe ilerleyecek bir süreçten bahsetmiştik. Henüz ikinci kademeye geçilmedi. Yani böyle bir durumda aslında ateşkesin tam anlamıyla yürürlüğe girmesi de mümkün değil. Çünkü ne olması lazım? Örneğin artık garantör ülkeleri orada konuşlanması lazım. Yani bir barış gücünün olması lazım. Çünkü orada biliyorsunuz henüz bir askeri güç yok. İsrail bugün saldırdığında karşısında masum siviller var ve şunu sebep gösteriyor. Orada kendi askerine saldırı olduğunu sebep göstererek sivillere, evet bir bahane, sivillere saldırıyor ama zaten barış gücü olmayan, askeri bir gücü olmayan, yani henüz devletin kolluk kuvveti olmayan bir yerinde bu tarz şeylerin olması doğal.
Bir bahane.
O yüzden bir an önce ateşkes kapsamında garantör ülkelerin rollerinin netleşmesi gerekiyor ve barış gücünün bir an önce oraya inip İsrail'i sahadan çekmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani oraya devletler indiği zaman İsrail bu kadar cüretkar davranamayacak.
Hocam
Yani böyle bir saldırı yapma.
onu sorayım.
Buyurun.
Orada bir görev gücü, yani Gazze görev gücü sahada olduğu zaman İsrail işte askerime saldırıldı bahanesini eline dolayıp da bir saldırı düzenleyemeyecek mi? Yani o artık tamamen o süreci frenleyecek bir mekanizma olarak sahada olacak mı demek doğru olur? Görev gücü ki Türk askerinin de orada olması noktasında tabii yapılan işte açıklamalar var, değerlendirmeler var.
Yani bunu
O zaman tamamen artık bu ateşkes çok daha kalıcı, gerçekten bir ateşkes diyebilecek miyiz?
söylemek için erken, çünkü karşımızdaki devlet devlet gibi davranan bir devlet değil. Yani İsrail'in hareket tarzı öyle değil ama garantör ülkeler caydırıcı olabilir. Örneğin Türkiye'nin Askeri gücünün orada olması İsrail için caydırıcıdır ki, çünkü siz biliyorsunuz İsrail ilk günden beri özellikle barış gücünde Türkiye'nin olmaması gerektiğini savunuyor. Yani İsrail için Türkiye caydırıcı bir güç ve mümkün olduğu kadar Türkiye'nin olmamasını istiyor.
Evet.
Çünkü İsrail bu ateşkes süreci İsrail'in çok da istediği bir süreç değil. İsrail planlarını bozan bir süreç. Çünkü İsrail'in Gazze'yi bir işgal planı var ve bunu belli sebeplere bağlayarak belli kademede ilerleyebiliyordu. Ama bugün işin içine Türkiye, Mısır gibi ülkeler girdiğinde ve özellikle Türkiye girdiğinde İsrail bu planı aksıyor. O yüzden Türkiye'yi istemeyecek. Garantör ülkeler içerisinde Türkiye gibi bir devlet olduğunda İsrail için bu gayet caydırıcı bir şey. Yani İsrail bunu göze almak istemeyecektir. Tabii ki elinden gelse yine İsrail İsrail'ini konuşturacak ama burada sonuçta garantör ülkelerin gücü de önemli, askeri gücü de önemli ve oradaki topluluklar üzerindeki etkisi de önemli.
Hı hı.
Özellikle son yıllarda Türkiye'nin Orta Doğu'daki gücü artık gözle görülebilir bir şekilde İsrail tarafından da görülüyor. Yani Türkiye bugün sadece İsrail'e bir güç gösterisi yapmıyor. Bugün Mısır da Türkiye'nin gücünü kabul ediyor. Bölge ülkeleri de kabul ediyor. O yüzden Türkiye'nin orada olması onları da güçlendiriyor İsrail'e karşı. Bunun farkındalar. Türkiye'nin orada olmasını o yüzden istiyorlar. Ayrıca bunların tavrını bir tarafa bırakalım. Savaşın iki tarafından bir tanesi biliyorsunuz Hamas'tı.
Evet.
Hamas'ın da ilk şartı Türkiye'nin olmasıydı. Çünkü Hamas Türkiye dışındaki hiçbir ülkenin ateşkeste caydırıcılığın olduğunu düşünmüyordu.
Evet.
Bu işi Türkiye yürütürse sonuca nihayete erebileceğine yönelik bir görüşü vardı. O yüzden Türkiye ilk günden beri talep ediyor ki Amerika biliyorsunuz Türkiye ile yaptığı anlaşmada, Türkiye'nin de içinde olduğu anlaşmada Türkiye'yi dahil etme sebebi oydu. Çünkü diğer ülkelerin Hamas üzerinde bir etkisi de yoktu. Yani Hamas diğer ülkeleri çok ciddiye almıyordu. Yani kendisine taraf olabilecek ya da haklı olduğu yerde haklı diyebilecek güçte görmüyordu. Ama Türkiye öyle değil. Bunun İsrail de farkında. Bundan sonraki süreci yönetirken de olayın Türkiye'nin ciddiyetiyle ilerleyeceğini öngörüyorum ben açıkçası.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Var mı ekleyeceğimiz herhangi başka bir not, önemli bir not sahaya ilişkin?
Yani sahaya ilişkin şunu söylemem lazım. Tekrar bir kısa böyle uzatmadan. Türkiye'nin bir an önce yani içinde olduğu bu ateşkes sürecini hızlandırması lazım. Yani ikinci ve üçüncü kademeye geçilirse, garantör ülkeler işin içine girerse İsrail bu kadar cüretkar davranamayacak.
Hı hı.
Bunu çok net söyleyebilirim.